Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, feyzi, fazileti üzerinize olsun. Tüm müminlerin, cümlemizin, hepimizin bu güzel bayram sabahında sizlere Firuz'dan selamlar, hürmetler. Bayram şu anda bu saat itibariyle bayrama girmiş bulunuyoruz. Kuş cıvıltıları arasında güneşin doğuşu ve yavaş yavaş tepelerden aşağı doğru inişi, yeşilliklerin arasında Firuz'dan hayırlı bayramlar diliyoruz. Tabii hüzünlüyüz. Bayram kiminle olur? Bayram insanlarla, bayram konu komşuyla birlikte olursa olur. Ama bu bayram ne anne var ne baba. Ama bu bayram ne evlat var ne torun. Bu bayram konu komşu yok. İşte böyle dijital ortamlardan, sosyal medyadan ancak seslenebilir, görüntü alabilir, konuşabilirsiniz. Dokunamıyor, öpemiyor, sarılamıyorsunuz. İşte böyle bir bayram. Rabbim mahşerde ayrı düşürmesin. Rabbim mahşerdeki bayramları bizlere nasip etsin. Bayram etmeyi nasip eylesin mahşerde. Ve mahşer günü kulum desin bize. Cennete girdiğimizde ebedi bayram etmeyi ihsan eylesin hepimize. Annesiz babasız bayram olmuyor. Evlatsız, konu komşu olmadan bayramın tadı ve anlamı olmuyor. Ey dostlar, hayırlı bayramlar. Ölenlere rahmet, ruhları için El Fatiha.